Evet kardeşlerim, gençler soruyor: “Hocam şimdi bu nasıl iş? Hadis aynı hadis, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı peygamber. Ama biri diyor cemaat farzdır, öteki diyor yok cemaat sünnettir. Yani biz cemaate gitsek mi sevap, gitmesek mi vebal? Bu işin ucu nereye varıyor?” Cevap çok net kardeşlerim. Bu işin ucu ilme, usule ve anlayışa varıyor. Ama bu adamlar anlamıyorlar. Bak şimdi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: “Cemaate gelmeyenlerin evlerini başlarına yakasım geliyor.” Hanbeliler diyorlar ki farz. Farz olmasa bu tehdit olmazdı. Dolayısıyla bu tehdidi cemaatin farz olduğuna delil yapıyorlar. Ama Hanefi, Şafi ve Maliki mezheplerine göre cemaat sünnettir. Onlar bu ifadeyi teşvik veya korkutma olarak değerlendiriyorlar. Ama birileri çıkıyor diyor ki bunlar nasıl aynı dine inanıyor? Anlamıyorum. Cevap net. Çünkü kardeşim, sen aynı dine değil, sadece aynı satıra bakıyorsun. O satırın önü var, arkası var, siyakı var, sibakı var, nasihi var, mensuhu var, takyidi var, umumu var, hası var. Ama sende sadece ne var? Bunlarda ekran görüntüsü var. Eğer açıkça cemaat farzdır diyen bir mütevatir hadis olsaydı bu ihtilaf olur muydu? Olmazdı. Ancak hadisler her iki anlamı da taşıdığı için farklı hükümler çıkarılmıştır. Hadislerin ihtilafa sebep olması İslam'ın bir çelişkisi değil, zenginliğidir. Bu ihtilaf dinin ruhsatı geniş, kuralı sağlam ve mantığı diri olduğunun ispatıdır. Evet, mezheplerin farklı görüşleri ilmi derinliğin ürünüdür. Yani senin WhatsApp grubundaki bu konuda şöyle diyorlar abi cümlesinin değil.